Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Deniz Kaplumbağalarını Koruma ve İzleme Projesi'nde görevliyim. Burada ekip arkadaşlarımızla birlikte nesli tehlike altında olan bu deniz kaplumbağalarının yuvalarını koruyoruz. Gece arazisinde karşılaştığımız anaç kaplumbağaların ölçümlerini alıyoruz, markalama işlemleri yapıyoruz ve yapmış oldukları yuvaları avcı canlılara karşı kafeslerle korumaya çalışıyoruz. Tabii bu nesli tehlike altında olan hayvanlarla ilgili ne kadar çok bilgi edinirsek o kadar korumamıza yardımcı olur. Bu bağlamda sıcaklık değişikliklerinin, iklim değişikliğinin ya da beslenme özelliklerinin bu hayvanlara nasıl etki ettiğini araştırmak için bir takım bilimsel veriler de alıyoruz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte gece ve sabah olmak üzere arazi çalışmalarında bulunuyoruz.
Türkiye'nin en önemli üreme kumsallarından biri olan Patara Plajı'nda geçen yıl yaklaşık 18 bin yavruyu denize gönderdik. 316 adet yuvamız vardı. Sezonun bu zamanlarında da bu yıl ise 86 yuva tespit ettik. Bu yıl Temmuz ayında yuvalama yoğunluğunun da artacağını düşünüyoruz.